Asgari ücret sizce yeterli mi?
Asgari ücret devlet devamlı öderse ve devlet güçlü durursa, insanlar da yaşamasını ve harcamasını bilirse yeter.
Aslında asgari ücret normal.
Normal.
İnsan
Normal. Normal efendim, ben vergi de veriyorum. Ben esnafım, vergi de veriyorum. Ee, bu memleketin şey olması için, dirlik düzenlik içinde olması için herkesin kendi kapısının önünü temizleyip herkes kendi ailesinin içindeki tasarrufunu yapıp ona göre hayat sürdürmesi lazım.
yani asgari ücret yeterli, insanlar mı biraz fazla para harcıyor?
E, tabii şimdi adam gidiyor at yarışı oynuyor. Yeter mi? Yetmez. E, adam gidiyor şey oynuyor, kazı kaza oynuyor, bir şey yapıyor. Yeter mi? Yetmez. Adam her gün affedersin beş tane bira içiyor. Bugün bira on beş lira. Yetmez efendim. Akıl var, yakın var, mantık var. Mantık çerçevesinde düşünmek lazım. E, şu anda bizim e, devletimiz gerçekten, ben on iki Eylül'lerden geldim. Ben sağ sol çatışmalarından geldik biz. Ne yapsın devlet? Buna şükür ya. Fazla da ucu, uçuk kaçık, kaçık düşüncelere gerek yok.
Vatandaş çift maaşla da geçinemiyoruz diyor.
Hayatına bakmak lazım, yaşantısına bakmak lazım. Yaşantısını irdeleyip bilmek lazım, ondan sonra konuşmak lazım. Benim çok bildiğim çift maaşlılar var. Yani çok güzel yaşıyorlar. Yani şimdi mesela biz, ben esnafım. E, eskiden biz hafta sonları iş arkadaşlarımızla, müşterimizle yemeğe çıkardık restoranlara. Ama şimdi bu karı koca ma- çift maaşlılar var, memurlar var. Bakıyorum ben, bunlar var restoranlarda. Yetmiyorsa bu çift maaşlılar restoranda ne işi var? Haftada iki gün, üç gün. Yani standartlar değişiyor. Yaşam standartları değişiyor. Adam Bitcoin alıyor. Ondan sonra şey alıyor, ne bileyim borsa alıyor. Ondan sonra yetmiyor. Gidiyor, intihar ediyor. Eşinden ayrılıyor.
Aslında ekonomi düzgün mü yani sizce?
Hı?
Hani ekonomi düzgün mü? Yetmeyecek bir şey yok mu yani?
Yok kardeşim yok. Ekonomi zaten ekonomi adı üstünde ekonomi. Ekonomiyi aileden başlayıp yapı temel taşları, ülkenin yapı temel taşlarının en küçüğü ailedir. Aile sağlam olduğu zaman, güçlü olduğu zaman şehir güçlü olur. Şehir güçlü olunca ülke güçlü olur. Çok mantıklı bir şekilde olursa yeter, yeter. Hazıra daha dayanmaz. Sen ver bana yüz bin lira parayı, ben bir günde yiyeyim. Öyle.